Merhaba dostlar, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Video hoşunuza giderse kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım lütfen. Yeni bölümlerden anında haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Evet, günaydın dostlar. Bugün günlerden pazar. Mutlu bir pazar sabahına uyandık. Saat şu anda tam olarak 8:46. Türk kahvemi yaptım. Arkadaşlar Zodiac hesaplarımız da hazır muhtemelen. Bugün bir Zodiac denemesi yapacağız. Ancak olumsuz bir durum var ki kostümlerimizin süresi bitmiş. Keşke bitmeseydi. Yani 15 şimşek 3 efsunu kostümler vardı. Bunları unuttuk. Kostüm efsunuyla atmayı. Kostüm efsunu diyorum. Kostüm aktarma atmayı. O yüzden yapacak bir şey yok kendimize. Bu yeni gelen kostümlerden çıkartacağız birazcık. Gördüğünüz gibi abi bu şeylerden gelmiş. Firavun kostümlerinden gelmiş. Vallahi herhalde oyundaki en beğendiğim kostümlerden bir tanesi. Bunların set bonusu neymiş? %5 canavardan veriyor. Güzel, bir de %100 XP veriyor. Benazar tılsımından stack alıyor. Güzel abi. Ben şimdi bundan birkaç tane açmayı denedim. Hatta ilk 5 tanesini şöyle beraber bir açalım. Umarım 60 günlük çıkarsa bir de çok güzel olur bundan ya. Şöyle bir set yakalasak bir yandan ne güzel tek de yakalıyorduk eskiden. Ah, o şansımız geri gelse de şöyle bir tak diye yakalasak şöyle bir üçlü set. Çok güzel olur da çok bu bana para harcatacak gibi. Zamanında şansını kullandın Emin diyor. Yapılacak bir şey yok diyor. Baksana normal kostüm bile çıkmıyor. Hatta neredeyse bütün hepi bitirdik. Ama bundan bir tane 60 günlük yakalamak istiyorum. Hem de çok istiyorum. Bu arada dostlar oyuna girdim, bir sürprizle karşılaştım ki okey etkinliği geri gelmiş. Tam bir ay boyunca okey kartı seti kasabileceğiz. Çok güzel. Bu 10 numara oldu. Yani biz buradan çok güzel paralar kasabileceğiz artık. Birazcık AFK farmına da başlayacağız. Zaten mevcut hesaplarımız da var. Ninjalarımızı açarız. Seri seri bize birazcık okey kart seti kasarlar. Buradan da çok tatlı bir gelir elde edeceğiz diye düşünüyorum. Geçen seferkinden etmiştik. Arkadaşlar maalesef çok fazla epim olmadığı için değil, artık 6 epim var. Para da kalmadı. Sponsor da yok. O yüzden ep çekmeyi çok fazla planlamıyorum. Onun yerine farklı bir şekilde elde etmeye çalışacağım bu kostüm setlerini. Belki petten dolayı birazcık canavarımız az olacak ama set bonusu alamayacağız. Olsun, yapacak bir şey yok. Birazcık daha hani epsiz nakite dönmek istiyorum. Şöyle bir bakayım bunların fiyatları ne şu anda 30 günlük kostümlerin fiyatları. Ona göre bir kostüm setimizi alalım. Dostlar şöyle bir tane buldum başlık. 30 günlük abi. 1 won 50 M kurmuş arkadaşımız. Diğer piyasaya baktığımızda, yani diğer ürünlere baktığımızda fiyatı oldukça uygun abi 30 günlüklere göre. Ben bunu alacağım o yüzden 1 won 50 M'den. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de kostüm bulayım. Bu arada pazarımızda da belli bir satış olmuştu. O yüzden 330'dan paramız var, onu çektim. Sandıklarımızdan geliyor. Pazarımızı yeniden kuracağız. Süresi bitmiş. Şimdi hemen şöyle bir de bir normal kostümümüze bakalım. Ondan da bir 30 günlük alacağım. Yani karakteriniz kadın olsa var ya büyük rahatlık ha. Gerçekten bütün kostümler bedava. Ben hemen şöyle güzel bir de bir kostüm bulayım derken 6 günlük bulduk. 6-7 günlük yetmez abi. En az 30 günlük olsun ki bizi uzun bir süre götürsün. Şöyle buldum arkadaşlar. Kostüm daha ucuzmuş. Ulan biz bu kostümlere niye bu kadar bir şey hep harcıyormuşuz ya? Baksana 10 numara böyle satın alınabiliyormuş. Kimse de söylemiyor. Şimdi hemen gidelim bunları bir efsunlarını da atalım. Daha sonra giyelim. Tipini çok merak ediyorum. Çok hoşuma gidiyor çünkü bu kostümler. Yani daha öncesinde ben de böyle video çekmiyorken diğer yayıncı arkadaşlarımızı izliyorken falan bu kostüm gördüğümde acayip hoşuma gidiyordu. Şimdi beraber giymek de nasip olacak. Ben birazcık oyundaki görselliğe önem veriyorum ya. Keşke şöyle güzel de bir grafik güncellemesi gelse de oyun şöyle tadından yenmese yani. Veya en kötü kostüm gizleme gelse. Çünkü bazı kostümlerin tipi gerçekten rezalet oluyor. Bunun gibi olmuyor. Arkadaşlar ben şimdi şöyle bir şu kostümleri güzel bir efsun denemesi yapayım. Hatta şöyle bir tane de bir 50'lik çekeyim de 3'er efsunu getirmeye çalışayım şunları. Simyamız da açıkmış. Hemen kapatalım.
Dostlar kostümlerimin efsununu ayarladım. Abi 10 numara olduk yemin ederim var ya. Firavun gibi takılıyoruz şu an şehirde. Şöyle göstereyim kostüm efsunlarında 15 şimşek 2000 EP kostümümüze getirdik. Başlığımıza da 15 şimşek 20 şeytan geldi. Bu başlık güzel oldu. Bunu satabiliriz yani önümüzdeki günlerde. 3 efsununu yakaladım. Çok da fazla şey de harcamadım bu arada. Kostüm dönüştürme de harcamadım. Bunları da depoma atayım abi. Daha sonrasında diğer gerekli hazırlıkları da yapacağım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber 8 karakterli Zodiac döneceğiz. Umarım çarı hızlı bir şekilde yakalarız da şöyle bir küre parşömeni falan da alırız. Diyerek ben hazırlıklarıma başlayayım abi. Zodiac'ın önünde görüşürüz artık. Evet dostlar, karakterlerimin hepsini hazırladım. Şöyle ailemiz artık kocaman bir aile oldu. <laughs> Toplam ekranda 8 karakter görüyorsunuz. Arkadaşlar 8 karakterle Zodiac yapmak birazcık zor. Evet, benim de zaten ilk deneyimim olacak. Bir deneyelim bakalım nasıl oluyor görelim. Elimiz alışana kadar zaten zorlana zorlana ilerleyeceğiz. Karakterlerimizi arkaya dizdik. Şimdi ben seri seri Zodiac Tapınağı'na giriş yapacağım. Evet şöyle seriden başladık abi. 6. kata hemen gitmek istiyorsak bütün metinleri serice temizlememiz gerekiyor ilk katta. Hızlıca temizleyelim. Zaten ilk katları çok kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10 seviye metinler falan veriyor. Bu arada ben itemlerin tamamını takmamışım. O yüzden birazcık sıkıntı yaratıyor. Şu tılsımı takarsam problem olmayacaktır. Şu katı hızlıca geçmem lazım. 20 saniyemiz. Geçtik zaten. <laughs> Birazcık hazırlıksız girmişiz. Hatta şöyle. Evet ilk katımızı atlıyoruz arkadaşlar bu vesile ile. Ben de itemlerin tamamını taktığımdan emin olayım. Evet şu anda şu şekilde taktım. Simyamı da açayım. Simyamı da kapatmayayım. Zaten süreleri falan var. Dostlar en önemli kat zaten sıkıntılı kat bu kattı. Bu katı da başarılı bir şekilde geçeceğiz gibi duruyor. Hasarımız sanki birazcık düşük geldi bana ama gayet yeterli yani Zodiac'ı kesmek için. Bu katta karakterlerimizin ölmemesi gerekiyor. O yüzden böyle köşeye dayanarak kesmeniz lazım ki skill'i gidip ta arkadaki karakterlere atmasın. Atarsa eğer problem. Bir sersem yedik ama keseceğiz birazdan. Ulan sersem de çok uzun sürüyor arkadaş ya. Şöyle abi sıkıntılı katı da zaten geçtik. Bundan sonrası herhalde çerez gibi gelecektir diye düşünüyorum. 7. kata gidelim. Burası zaten bir bonus katı. Burada rastgele bir tane metini kesmeniz gerekiyor. Hızlıca şöyle keselim. Bunu da kestik. Şimdi galiba bir üst tur Ken heykelini keseceğiz. Benim bu arada şunu unutmamam lazım. Sürekli basmam lazım. Burada da rakipleri alt et diyor arkadaşlar. Şurada galiba bir tane 57 level slot var. Onu kesseniz yetiyor. Şu 50 level general kesseniz yetiyor. Direkt üst kata zıplıyorsunuz abi. Bu kata geldiğinizde aklınızda bulunsun. Şunu kesseniz yeterli. Diğer metinleri falan kesmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi direkt bir üst kata geçiyoruz. Bu üst katlara zaten Zodiac patronunu alt etmemiz gerekiyor ama keşke bizim üzerimize gelseydi, bütün karakterlerimizin canına sıçtı. Şöyle Zodiac patronumuzu da çekelim. Gel abi. Şimdi buradaki önemli husus abi. Zodiac patronu kesmeden önce bütün karakterleri burada yeniden başlaya tıklamamız gerekiyor. Yani tıklayıp hazırda bekletmemiz gerekiyor. Önceki metinleri keselim. Şu anda Zodiac'a hasar vuramıyoruz. Metinleri kesmemiz lazım. Metinleri keselim. Ben de bir taraftan karakterlerimi hazırlayayım. Ama sanki biraz saldırı hızım düşük. Öfkemi de açacağım. Oo, çok sağlam yerleştiriyorlar bu sefer. Şöyle seriden boss'umuza başlamışken bir taraftan da karakterlerimi dirilteyim. Şimdi dostlar size de göstermek istedim. Bu arada ekran boyutu birazcık çirkinleşti, farkındayım. 800'e 600 oynadığım için şu anda ekran boyutu böyle. Çünkü 8 çarı bu şekilde kontrol edebiliyorum. Beyler şimdi size bir şey göstereceğim. Siz bu hataya düşmeyin abi. Eğer buraya kadar gelirseniz bu seviyeye kadar.
Arkadaşlar şimdi buraya her getirdiğiniz karakter için diriliş prizması gerekiyor. Bu diriliş prizmasını almak istiyorsanız abi yeni getirdiğiniz karakterle buradan elementer güç görevini alıyorsunuz. Daha sonrasında gidip portala giriyorsunuz. Portala bir kat atladıktan sonra inip gelip buradan 200 tane diriliş prizmanızı alabilirsiniz. Ben bunu yapmadığım için felaket zorlandım. Daha doğrusu karakterlerle beraber tabii kat atladım. Birinci katı atladım ama bu görevi tamamlamadı. Ben de bireysel olarak yani tek tek her karakterin mesela itemlerini ayarladım. Şamanın itemlerini verdim. Her karakteri ayrı ayrı sokup bu görevi yapıyorum. Diğer türlü olmuyor. Haberiniz olsun abi. Aklınızda bulunsun sizin de. Şimdi ben hızlıca yapacağım. Seriden Çem portalına giriyorum. Çünkü benim şimşekli itemlerim var. Çem portalına girdim. Burada katı bekliyorsunuz. Burada katı zaten otomatik olarak atlayacaksınız. Önemli olan bizim için birinci kat. Birinci katı geçmemiz lazım. Geldik birinci kata. Bu kattaki bütün slotları halledeceğiz abi. Diğer türlü geçilmiyor. Şöyle yeşil iksirini falan da basayım. Ama çok felaket canımı götürüyor tabii buradakiler. Buna da dikkat edin abi özellikle. Slotları çok fazla çekmeyin çünkü ölürseniz dirilemiyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Ben şimdi buradaki bütün slotları temizleyeyim. Daha sonra gidelim görevi beraber verelim. Evet, bütün slotları temizledim. En son bu slotta kesiyorum ve tamam, görevimiz bitti artık. Bir üst kata atacak bizi. O üst kattan da ölüp tekrar aşağı inebilirsiniz. Abi karakterimizin birazcık şimşeği olması gerekiyor. Burada aklınızda bulunsun. Size de şöyle göstereyim. Kaç şimşeğim var benim buraya dayanmak için? Yani şu anda üzerimde 80 şimşek var. 80 şimşek ilk katı geçmek için gayet yeterli oluyor. Şimdi tekrar aşağı inelim ve gidelim görevimizi verelim. Tekrar Keşiş Milbon'a geldik. Elementer güçler dedik. Birinci kat senin için problem olmamış diyor ve evet bize ödülümüzü verdi. Bunu her karakterin için yapmanız lazım. Yapamazsanız karakteriniz eğer çok güçlü değilse, yani en azından benimkisi gibi ise katı atlayamazsınız abi. Haberiniz olsun. Mutlaka bu görevi yapın. Dostlar gördüğünüz gibi bu kata kadar geldik abi. Karakterlerimizin hepsi vuruyor. 8 çarlı yapmak oldukça zor abi. Bir sürü hata yaptım. Bir sürü sıkıntı yaşadım. Karakterleri aşağı attı. Karakterlerin görevleri olmadı ama işte yavaş yavaş hata yapa yapa tecrübe ediyoruz. Sizde de aynı şeyler olacaktır mutlaka. İlla ki aksilikler çıkacaktır. Sinirlenmeden abi eksiklerinizi görün ve tamamlayarak devam edin. Bu katı da ben birazdan geçeceğim. Hatta metinlere de başlayabilirim ama birazcık muhabbet edelim isterim. Dediğim gibi abi 8 karakter yapmak gerçekten zor. Birazcık yani pratik istiyor. Ben de o pratiği sağlamak için <laughs> elimden geleni yapıyorum. Ama bu tur sanki geçeceğiz gibi hissediyorum. Hadi bakalım şimdi şu heykeli kırayım. Artık boss'a geldiğim zaman boss'ta görüşürüz. Evet dostlar, maalesef gördüğünüz gibi yine bütün karakterlerimi aşağı attı. Herhalde bu 6 veya 7. deneyişimdi. 8 karakterle biz bu işi beceremiyoruz. 8 karakter gerçekten çok zorluyor. O yüzden 6 karakterle devam etmeye çalışacağız. Çünkü Zodiac Patron'u alt edebilecek kadar hala bence yeterince güçlü olduğumuzu düşünmüyorum. Neden değiliz hiçbir fikrim yok ama gerçekten inanılmaz derecede zorluyor beni. O yüzden 6 karakterle yapmaya devam edeceğim ama birazcık dinlenmek istiyorum abi. Sabahtan beri uğraşıyorum ve boşuna çabalıyorum. <laughs> Boşuna kürek çekiyorum. İnsanın biraz siniri bozuluyor. Neyse bir 10-15 dakika falan bir dinleneyim ve bir şeyler yiyeyim. Daha sonra tekrar devam edeceğim. Hiç Zodiac yapamadık. Saat 9'dan beri şu an saat 2.30. Dostlar şimdi şu okyanus ayakkabısını ben bir artı 8 veya artı 9 yapmak istiyorum. Nerede okyanus ayakkabımız? Burada abi. Bir artı 9 falan yapmak istiyorum. O yüzden dedim ki şu custom emere sandıklarından bir açayım bakalım. 9 tane var. Buradan birazcık bir titan dioksit çıkartırsak çok iyi olur. Bir tane çıkarsa iyi işte, iki tane çıkarsa 10 numara olur. İlkini açalım abi. Titan kalkanıyla başladık.
İkincisini açtık. Üçü açtık abi. Ustanın ilhamı. Bakalım gizemli bir ışık geliyor. Safir işlemesi var. Kristal kolye. Hadi ver bir titan dioksit bize be. Unutkanlık kitabı. Beceri kitabı. Abelisk ve cart curt. Aslan kılıcı cart curt. Geçit bileti varmış. Ulan bari bir tane ver lan. Çok değil lan, bir tane versen yeter ya. Bilge Kral'ın kemeri. Zehir kılıcı. Zehir kılıcında ortalama var mı? 18 ortalamalı. 10 numara. Açtık. Herhalde zarar yazdık abi. Işınlanma yüzü. Kıymetli apolet. Tecrübe yüzü. Sonuç sandığımızdan da herhalde alamayacağız. Gri boya var. Açtık sonuncuyu. Altın iplik var. Maalesef beyler bu sandıktan alamadık. Ama piyasası çok fazla değil. Birazcık daha para kasalım. Gidelim bir titan dioksitimizi alalım. Ondan sonra şu okyanus ayakkabısını bir yükseltelim. Bunu neden yükseltiyoruz? Zodiac'ı birazcık daha rahat kesmek için. Oradaki bosslar malum biliyorsunuz. Beceri hasarı vurduğu için beceri hasarını karşı koyma bizim her türlü işimize yarayacaktır. Birazcık da STR'lerimizi arttırmamız lazım tabi. Ben düzenli olarak şeyleri koymaya çalışacağım. Bu 6. 7. efsunları yeterince güçlendirmemiz var zaten abi. Şöyle kutsama beceri kitabı atmış, güzel. Bunlarda bir özellik var mı? Herhalde yok. Atabiliriz yere. Bunları da atabiliriz. Safir işlemesi diye atalım. Bomboş şeyler. Evet dostlar, birazcık görüntü kalitesinde düşüklük var. Çünkü pencereyi küçülttüğümden dolayı Metin 2'nin. Siz şu anda ekranı böyle görüyorsunuz. Biraz ters stretch görüyorsunuz. Arkadaşlar bugün günlerden çarşamba ve gördüğünüz gibi abi Çen portalımız yine açıldı. Hemen 6 tane dedim ki hesabımı hazırlayayım. Madem 8 hesap yapamıyorum çünkü kontrolünü gerçekten sağlayamıyorum. En azından 6 tane yaparak bir antrenman yaparız. Bir hazırlarız kendimizi. 8 tane hesap yapana kadar 6 hesapla devam ederiz diye düşündüm. Hemen Zodiac Tapınağı'na geldim arkadaşlar. Bir gireceğim, bir denememi yapacağım. Seriden bir başlayayım, üst katlarda görüşürüz. Umarım bu sefer başarılı oluruz. Dostlar 14. katı birazdan geçeceğiz. Azıcık daha tecrübe ettim. Yani 6 karakterle bence yapabileceğim. Bir tane tur girdim ama onu berbat ettim. Şu metin katlarına geldiğimizde oradaki metinleri abi tek tek kesmemiz gerekiyor. Yani ben hepsini bir çöl topluca hızlıca halledeyim dedim de yok abi, gücümüz yetmiyor. Metin patlayana kadar lagdan baktan bizi öldürüyor. O yüzden birazcık daha temkinli ilerleyeceğiz ve Zodiac'ımızı bu sefer başarılı şekilde keseceğiz diye ümit ediyorum. Hadi bakalım denemeye devam edeceğiz. Evet beyler, metin katına geldik. Şimdi metin katına nasıl yapıyoruz abi biliyor musunuz? Bak direkt 20. katı açacak ama olsun, biz mümkün olduğunca 19. kata falan düşmek. Şimdi ilk metini attı. Şöyle kenara çektik abi. Ondan sonra diğer karakterlerden bir tanesini burada kesiyoruz. Bir tane daha attı. Aa, hepsini böyle tek tek attı. Daha sonra örnek olması açısından şöyle göstereyim abi. Buraya gelip hemen şöyle ilk metnimizi hallediyoruz. Diğer türlü slotlar çok fazla birikiyor. Bu şekilde bir ihtimal kesme şeyimiz var. İmkanımız var. Bakalım. Evet, başarılı bir şekilde kestik abi. Böyle böyle tek tek metinleri temizleyeceğiz. Sıra sıra temizleyeceğiz. Üst üste metin atmadığı sürece derken bakın attı şu anda. Bu bizi birazcık sıkıntıya sokar. Sıkıntıya girmek istemiyorsak şöyle tek metine tıklayıp bırakacağız. Muhtemelen bunu da keseceğiz. Ben şöyle birazcık uzaklaşayım. Karakterlerimle burada yeniden başlayalım. Birazcık abi kasıyor. Burayı devam ettirmeyeceğim. Ben herhalde bu katı rahat bir şekilde geçerim diye ümit ediyorum. Beyler ittire kaktıra şöyle bir boss'a kadar geldim abi. Yani geçen seferkilerden çok çok daha fazla zorladı beni. Ama sonunda başarıyla geldik abi buraya kadar. Prizmalarım da bitecek. Eğer tüccar bulamazsam diğer karakterlerimle muhtemelen bir daha giremeyeceğim. Çünkü benim için çok ciddi anlamda sıkıntı yaratacak. Prizmamız hiç kalmayacak. Belki de alt katta yaptığımız metinden dolayı bir 200 prizma daha alırız. Emin değilim ama. Umarım alırız. Epey metin kestim çünkü bu sefer.
Metin görevi vermişti. Şöyle bir Zodiac patronumuzu halledelim. Birazcık böyle oyalıyorum. Topu keserek kesmeye çalışıyorum. Şöyle birazcık daha hızlı, daha net, daha rahat kesebileceğim zamanlarda detaylı bir Zodiac rehberi de yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bilmeyenler için. Ben nasıl öğrendiysem. Kendi taktiklerim neyse hepsini size anlatacağım. Ama önce bir kendim kesmem <laughs> lazım. Evet arkadaşlar, şöyle de sonunda 6 karakterle başarılı bir Zodiac tamamladım diyebilirim herhalde. Derken sersem attı, bu hiç iyi olmadı. Tam da en zor lan canım bu kadarken sersem attı. Beni bitirme şimdi. Beni bitirme şimdi. Hadi geç sersem geç. Abi inanılmaz ya. Yani son bir gıdım canı kaldı, yine beni geriyor ya. Yine beni geriyor. Hadi abi de bir tüccarı yakalayalım şöyle. Şu metin taşlarımı seri seri imha edeyim. Bunların belli bir kombinasyonu yokmuş öğrendiğim kadarıyla, rastgele keseceğim. Bir de tüccarımızı yakalarsak vallahi 10 numara olur. Çünkü diriliş prizmalarına ihtiyacım var. Küre parşömenine ihtiyacım var. İnşallah buluruz. Maalesef tüccara denk gelemedik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok abi. Ama belli ki birazcık daha güçlenmemiz lazım. Hala yeterli değil Zodiac için. Zorluya zorluya ıkına ıkına da olsa çıktık, bir kestik abi 6 tur 6 karakterli özür dilerim, bir tur kesmeyi başardık. Umarım bu pazara kadar hem 61 level karakterimi hem de şöyle Zodiac'a rahat dönecek bir hesap hazırlayabilirim. Vallahi Allah yardımcımız olsun. <laughs> Başlayacağız. Dostlar şimdi Zodiac hesabı falan filan derken abi bizim 61 level'lık karakterimizi unuttuk. Onu unutmamamız lazım. Çünkü onu ay işi için hazırlıyoruz. Ve ay işi haftada bize kafadan yani 15-16 won'a yakın para getirecek. Eğer daha iyi yaparsak, daha kaliteli yaparsak abi belki 20-25 won'a yakın para getirecek. O yüzden bu ay işi karakterimiz önemli. Diğer etkinliklerde de bu karakterimizi kullanacağız. Beyler ben şöyle çok tatlı bir küpe buldum. Hemen size de göstereyim ticaret camından. Şöyle arkadaşlar, bir artı 8 cennetin gözyaşı küpe. 2 kat eşya düşürme şansı %20. Bir de ölümsüz var %10. Ölümsüz de önemli çünkü yukarıdaki slotlara ölümsüz efsunu işliyor. Ve artı 8 cennetin gözyaşı küpe bence harika. Ama fiyatta birazcık indirim isteyeceğim. Umarım arkadaşımız da yardımcı olursa eğer bunu uygun bir fiyattan almayı planlıyorum. 10 numara güzel bir yüzük. Küpe özür dilerim. Beyler maalesef arkadaşımız açık değil, aktif değilmiş. Yalnız bu küpe de kaçmaz. Gerçekten hem fiyatı uygun abi hem de efsunu güzel. Bakın şöyle 10 won'dan sadece 2 kat eşya düşürmelisini atmışlar. Bu değerli bir item abi. Bunu 8 won'dan bir hanemize katalım. Hayırlı ve uğurlu olsun. Suramız için harika bir küpe aldık. Şimdi sıra zırhları var. Bileziği falan var. O yüzden bir ticaret hesabımıza bakalım. Ticaret hesabımızda durumlar nedir şu anda? Orada da eğer güzel para birikmişse abi işlemlerini falan da hallederiz. Hadi geçelim Lycan'ımıza, ticaret hesabımıza. Beyler şimdi şöyle bir arkadaşımız bize şunları posta kutusundan göndermiş. Naçizane küçük böyle yeni başlayanlar için değerli itemler. Yani bunlar benim pek bir işime yaramayacaktı. Depodan da silinsin istemedim. Şimdi şurada gördüğümüz böyle bir düşük seviye savaşçı arkadaşımıza hediye etmek istiyorum. Arkadaşlar yani çok bizim için problem yaratmayacaktır. Yani bunlar kara parayla falan kasılmış olacak şeyler değil. Gördüğünüz gibi zaten 1000 EP'li itemler. Ufak tefek şeyler. Bunları en azından yeni başlayan şöyle bir arkadaşımıza verelim. Ondan da hayır duasını alalım ama böyle bir savaşçı arıyorum abi. Ya beyler şu itemlere ihtiyacı olacak bir arkadaş arıyorum sabahtan beri. Oğlum herkes mi şampiyon olur ya? Abi herkes mi 100 level üstü olur? Yeni başlayan kimse kalmamış sunucuda. Kalsın, yapacak bir şey yok. İlla ki denk geliriz, denk geldiğimiz zaman ben yazar veririm abi. Buraya bak ya, şehir Şampiyonlar Ligi gibi.
Bu arada arkadaşlar 6-7'ye bir item bırakmıştım abi. Ben onları bir tek tek bir toparlayayım bakalım geçmiş mi? Şöyle baktık. Ulan %70 şansla şu yakut küpe gerçekten lanetli ya. Ulan %70 şansla da geçersin be. Yuh. Neyse. Yakut küpemiz geçmemiş. Hemen diğer itemimize geçelim. Bakalım o geçmiş mi? Şöyle ninjamızda bakalım. Güzel. Titan kalkanımıza bir tane daha efsun eklemişiz. Ne gelmiş? HP gelmiş. Olsun, sağlık olsun. En azından eklemiş. Hemen diğer karakterimize geçelim. Zaten 3 tane item koymuştum. Bir tanesini aldık. Umarım diğerini de alırız. Abi şöyle son karakterimize de bakıyoruz. Ulan bu da eklenememiş. Keşke %30 şansla bassaydım arkadaş. Bir tık daha şansım olurdu ya. Ya 70 şansla ikisi nasıl eklenemiyor arkadaş? Ben böyle bir şey görmedim. Neyse, ağlamayı bırakalım abi, oyunumuza bakalım. Dostlar bir tane arkadaşımızı buldum. Bu Tur 98 adlı arkadaşımızın ihtiyacı varmış. Abi kendim bu İbrahim Yılmaz gibi hissediyorum. 200 lira verip video çekiyorlar ya. <laughs> Beni tanıyor musunuz? Beni tanıyorsunuz, takip ediyorsanız abi. İtem veriyorum size, haberiniz olsun. Şöyle 8 tane ork dışı verelim. Arkadaşın ork dışı görevi varmış. Şu şekilde arkadaşımıza verelim. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım ihtiyacını görmüştür. Biz şimdi Nemere'mize devam edelim arkadaşlar. Acil para lazım, acil. Bu arada Lycan'a geçecektik de abi hızlıca Nemere girdim. Unutmuşum Lycan'ı tamamen. Çünkü günde 2 kere girebilmem için benim gelir gelmez bir Nemere girmem gerekiyor. Bir tane de gece giriyorum abi. Toplam 2 tane. Bir tane sabah atmaya çalışıyorum. Toplam 3 tane Nemere giriyorum. O yüzden birazcık vakit kaybetmemek için birazcık da unutaraktan Nemere'ye girmiş bulunduk. Hemen Nemere'den sonra ticaret hesabımıza da bakacağız. Dostlar Nemere'mizi kestik. Şöyle 9 tane sandık attı. Onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar 2 tane korumuz var. Görevlerden bu korlar geldi. Şu korları da şöyle bir açalım. Bir tane elmas çıkartacağız. Bir tane de yeşim çıkartacağız. Umarım ikisi de şöyle efsanevi gelir de birazcık para yapmış oluruz. İlk elması açıyorum. Efsanevi elmas, sen şakası. <laughs> Abi şimdi yeşim geliyor. Efsanevi yeşim geliyor. Vurduk. İşlenmemiş yeşim. <laughs> Olsun abi. Efsanevi elmas. Havadan 5 won para geldi. Tertemiz. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gidelim pazarımızı kuralım. Daha sonra ticaret hesabımıza geçelim. Hem birazcık item bakalım hem de orada da yeniden pazarımızı kuralım. Bakalım satılmış mı bir şeyler, satılmamış mı? Hep birlikte görelim. Şöyle bir efsanevi elmasın ederine bakalım. Oo beyler piyasası da artmış. Neredeyse 7 won'dan falan gidiyor. En son 5 won'lardan satmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel. Harbiden bu iyi bir para oldu. İyi güzel bir gelir oldu bizim için. Hemen elmasımızı biz de seri para lazım olduğu için abi birazcık alttan koyacağım. Bak en son 5 won 85 M'den satmışız. Şimdi 6 won 68 M'den kuracağım. Bir tık arkadaşlar önüne atmış olacağız ama haklarını helal etsinler. Yapacak bir şey yok. Başka görmediğim bir simya var mı acaba? Şöyle bir gezeyim seriden. Antikalarıma bakayım. Aha antika yeşim çıktı lan. Ulan var ya. Şu antika yeşimin fiyatına da bakalım abi. Onu da pazarımıza atalım hemen. Antika yeşim daha 1 won 27, 1 won 30 M'lerden falan gidiyor. Bunu çok da öne atmaya gerek yok. 1 won 29 M'den atalım biz de. Satışını bekleriz. Çok önemli değil. En sonunda 1 won 36 M'den satmışız. Şöyle 1 won 29 M'den abi yeşimi de kurdum. Elmasımı da kurdum. Sandıklarımı da attım. Pazarımı şöyle aktif ediyorum. Şimdi geçelim ticaret hesabımıza. Dostlar şöyle bir pazarımızı açıyoruz abi. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tam 15 wonluk bir satışımız var. Koymuş olduğumuz yeşimlerin hepsi satılmış. Onun dışında da GBE yaylarımız var geçen videodan aldığımız. Bu arada bilgisayardan bir uyarı geldi, çok pardon. Şöyle 15 wonumuzu bir envanterimize indirelim. Toplamda 20 won.
Artı bazı itemlerimiz var. Şu itemlerin de fiyatlarını birazcık düşürmemiz gerekiyor. Bunları bir düşürelim. En son aldığımız şu yayları kaç para almışız? Bir ben Excel'imi açayım bakayım abi. Evet, 37 ortalamalı yayımızı 4 won'dan almışız. Bu 44 ortalama yayımızı da 12 won'dan almışız. Bunu 16 won'dan satacağım. 4 won kar edeceğiz. Bunu da 6 won'dan satmaya çalışacağım. Umarım istediğim fiyatlardan satabilirim. Şimdi arkadaşlar şöyle pazarımıza atalım bunları. Arkadaşlar fiyatları şöyle size göstereyim. 6 won'dan attık dediğim gibi. Cennetin gözyaşı bileziği 3 won'a indirdim. Korku maskemizi de 6 won'a indirdim. Yine her türlü kar ediyoruz buradan. Onun dışında da 16 won'dan da bu geyik boynuzu yayımızı attık pazarımıza. Şöyle pazarda aktif edelim. Biz de daha sonrasında gidelim bir şu 20 won'u harcayalım çatır çutur. Beyler şöyle pazarda geziyordum abi. Titan dioksitlerin fiyatları ne olmuş abi? 4 won'lara kadar fırlamış. Hatırlıyorsanız en son 1 won 50 M'lere kadar düşmüştü. Tombala eventi geldiğinde. Şu an tekrardan 4 won'a kadar yükselmiş. Güzel abi. Aslında bu nemere sandıklarını açmak sanki daha mantıklı. Ya arkadaşlar aklımda şöyle bir şey var. Bir tane Mitsi Ejderha Safir'i basmak istiyorum. Neden derseniz abi antikaları şu anda 1 wonlardan falan başlıyor. Gördüğünüz gibi abi 1 wonlardan başlıyor. Antikaları çok uygun. Mitsi'leri de oldukça pahalı. Antikadan efsaneviye, oradan da Mitsi'ye, yani 20 won'dan 2 tane geçirsek Mitsi'ye zararımızı çıkartıyoruz. Toplamda 20 tane falan da alabiliyoruz. Yani hemen hemen zararımızı çıkartıyoruz. Bir de böyle 5 güzel falan efsunlu mefsunlu falan bir şeyler gelirse de abi 14 won ediyor. Ben bu riske gireceğim ya. Galiba bu riske gireceğim abiler. Bayağı uygun geldi fiyatları. Mits'lerin şu anki mevcut fiyatları da oldukça yüksek geldi. Çok fazla bir hesap yapamadım. Yani kara hesap abi. 20 tane alsam, 20 değil hatta 19-18 tane falan alsam, hadi 6 M'leri falan da var. Ben her türlü 2 tane hatta 3 tane de Mitsi çıkartabilirim diye düşünüyorum. Emin değilim. 2 tane çıkartsam zararımızı çıkartıyoruz. 3 tane çıkartırsam direkt 9 won kar yazıyor abi. Bilmiyorum mantıklı mı? Para çok <laughs> mantıklı geldi şu anda gözüme. O yüzden alacağım abi. Alacağım. Deneyelim hadi. Şöyle ben bir safirleri toparlayayım geleyim. Beyler aldım geldim. Toplamda 19 tane antika safirimiz var. Şimdi bunları önce bir efsaneviye deneyelim abi. Yeterli paramız da var. Şöyle efsaneviye ilk safirimizi deniyoruz. Tak. 1'de 1. Hemen ikincisini deniyoruz. 2'de 2. Ne diyorsun? 3'te 3. Ne diyorsun lan? Şaka mı abi? 4'te 4. <laughs> Oğlum ne oluyor? <laughs> Abi hadi. Abi hadi. Tak bu geçmedi. Olsun. Olsun. Bir tane daha deniyoruz. Olmasa C açacağız abi. Vurduk. Oğlum bu da geçti. Beyler inanılmaz bir şansımız var şu anda. İnanılmaz şanslıyız abi. Daha 2 tane yaktık. Üçüncü yaktık. Hemen bir kanal değiştirelim gelelim. Kanalımızı değiştirdik. Geldik arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz. Hadi az önceki şansımız devam etsin. Mümkün olduğunca yakma. Bizi üzme. Vurduk. Eyvah eyvah. Herhalde yakmaya devam edecek. Bir tane daha deniyorum abi şöyle. Vurdum. Oğlum bütün şansı geri aldı ya. İyi. Bunu verdi. Şunu da ver. Gözünden öptüm gittim. Hadi verdim. Bitti. Ah lan. Ah lan şunu da verse. Kaç tane efsanevi oldu abi? 1, 2, 6 tane efsanevimiz oldu. Yani bunların hepsini basarsak eğer kârdayız. Aslında ben şu anda bir bakayım. Şu anda şöyle 6 tane efsanevi safir ne ediyormuş? Ona göre buradan da satabiliriz. Veya deneyebiliriz. Bir bakıp geliyorum hemen abi. Beyler şu anda 6 tane abi. Şöyle baktığımızda 6 kere 3'ten 18 won ediyor. Eğer bu şekilde yaparsak zararımız yok. Ama bence Yani ben iyi geçirdiğimizi düşünüyordum. Ona rağmen pek de iyi geçirmemişiz. Bunları mitsi yapmadığımız sürece bize kar yok arkadaşlar. O yüzden bu arkadaşları ben bir mitsiye deneyeceğim. Bunların mitsiye vurulması lazım. Bunların hakkı mitsi abi. İşlerinden şöyle güzel efsunlu bir şeyler de atarsa 10 numara fiyattan satarız. Çok efsunları ne ediyor bilmiyorum. Beraber pazardan bakarak yola çıkacağız artık. Hadi. Hadi abi. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Bir de şöyle bol bol mitsi safir ver. İlk safirimizi deniyoruz arkadaşlar mitsiye. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kahretsin. <laughs> 1'de 0 zarar geliyorum demez abi, gelir. Zarar geliyorum demez, gelir. İkincisini deniyoruz. Vurduk. Abi ilk mitsimizi aldık. Ne var? Savaşçı ninja var. Bu para ediyor olabilir. Bir kalsın bakalım. Şöyle ikinci deniyoruz. Hadi bunu da ver bize. Bir tane efsanevi satarız. En azından belki kafa kafaya denk getiririz. Vurduk. Abi bunu da verdi. Tam duvarı verdi. Olsun, bir tane efsanevi elimizde kaldı. 3 won 24 tamdan bunu satarız. Bir duvar var. Eğer şurada güzel para ediyorsa kârdayız diyebiliriz arkadaşlar. Hemen bakacağım, geleceğim. Beyler en benzeri bu ama bu bizimkinden birazcık daha iyi. Bunda savaşçı, şaman ve ninja var. 17 won'dan koymuş. Savaşçı ninja yok. Bence biz savaşçı ninja'yı 15 won'dan falan okuturuz. Onu okuturuz. 9 won'dan da şu kardeşimizi okuturuz abi. 24 won. Abi desek ki 3 won'dan da bu gitti 27 won. Eğer hepsini başarılı bir şekilde satarsak arkadaşlar tam 7 won kar etmiş olacağız. Şimdi ben bunları bir pazarıma sallayayım. Bence güzel bir deneme oldu. 7 won gayet iyidir. Temiz havadan 7 won'umuz geldi. Şu şekilde de pazarımı yeniden aktif ediyorum. Eğer bunların hepsi satılırsa buradan güzel bir para gelecek arkadaşlar bize. Şöyle pazarın bir tekrar fiyatlarını kontrol edeyim. Şöyle aktif ediyorum arkadaşlar. Bu burada böyle bir aktif kalsın. 78'den de paramız var, o da kalsın, yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar malum OK eventi geldi. Ancak OK eventi geçen videoda söylediğim gibi arkadaşlar sadece 70 seviye ve üstüne kart atıyor. O okçular mokçular falan oluyor sürekli malum, biliyorsunuz burada 1 seviye veya 30 seviye işte şeyde ikinci köyde. Onu iptal ettiler. 70 seviye ve üstüne getirdiler. Bu da demek oluyor ki okey sandıkları artık daha değerli olacak. O yüzden ben de bir denemelik şöyle bir şaman yaptım. Hemen itemlerini size göstereyim. Yalandan kendi şamanım itemlerimi böyle şimşekli şimşekli birkaç tane item falan aldım. Arkadaşlar bununla beraber şimdi Devler Diyarı'na gideceğiz. Ben birazcık da pot çekeyim. Devler Diyarı'nda bir deneme yapacağım sadece. Bütün gece bir açık olacak. Bakalım orada drop alacak mı? Çift eldiven var. Hatta 3 eldiven takacağım. Bir tane de şu çırağan sandığından çıkan eldiven var. Site eldiveni. Bir de metinden düşen eldiven. 3 eldivenle beraber bakalım kasabileceğiz mi? Drop'umuz da oldukça okey. Hatta Sura'ya aldığımız yeni küpe var ya, onu da alayım. Oradan da bir %20 gelir. Güzel bir şekilde kasar. Zaten Sura şu anda boşta duruyor. O küpeyi de alayım. Potumu da alayım. Devler Diyarı'na götürelim, karakterimizi bırakalım. Beyler küpeyi aldım geldim. Bir de şuradan bir 15 şimşek almak istiyorum abi. Şamanımızın zırhı vardı ya. Buradaki rüzgar artık bir işimize yaramıyor. 5 tane de şöyle bağlı efsunumuz var. İsterseniz bununla bir deneyelim. 10 şimşek falan gelse bile yeter bize. Bu zırh zaten öylesine takıldığımız bir zırh. Çok da para etmiyor. O yüzden atabiliriz abi. Şöyle 5 tane efsunu bir deneyelim. Hatta şöyle biraz aşağı çekersem direkt siz şöyle daha rahat görürsünüz arkadaşlar. İlk efsunumuzu attık. 6 şimşek geldi. Tekrar devam ediyoruz abi. 10 şimşek, 10 rüzgar, 15 STR. Ne diyorsun ya? Tak. Tak. <laughs> Zaten bağlıyla herhalde tam efsun oranı gelmiyordu. Emin değilim yani, daha önce hiç getirmedim. Şöyle taktık abi, toplamları 90 direncimizin olması lazım şu anda şimşek. Kaç direncimiz var?
Neden 80 direncimiz var abi? Bir yerden kaybettik az önce. Heh, şimdi 90 oldu. Evet, şu an 90 oldu. Daha iyi dayanacaktır diye düşünüyorum Devler Diyarı'nda. Hadi bir gidelim bakalım. Bakın gördüğünüz gibi az önce birisi de buraya gelmiş, bir deneme yapmış herhalde. Şurada slot gayet bol arkadaşlar. Ben böyle şuraya bir otomatik avımı açayım. Karakterimi buraya bırakacağım. Kaldı ki çok fazla zaten canı inmiyor diyecektim ki iniyormuş birazcık. Neyse ki potumuz var. Slotları kestikçe herhalde ölmeyecektir diye düşünüyorum. Ölse de zaten kalkar, otomatik avımız var her türlü. Yalnız karakter dayanmadı. Neden öyle oldu? Gerçekten dayanmadı. Az önce 80 dirençli yerine dayanmıştı. 90 dirençli <laughs> dayanamadı maalesef. Bir karakteri kaldırayım, tekrar deneyeyim. Evet, şu an bıraktığımda sanki birazcık daha iyi dayanıyor gibi. Potu %50 değil de %70 seviyelerine falan çekersem, yani %70'in altına düştüğü zaman basarsa bir problem olmayacakmış gibi görünüyor. Ben de otomatik avımı ayarlayayım hatta. Beyler şöyle ayarladım. Okey kart eventine bakayım. Yani 3 tane düşürmüşüz bile. Fena değil. Diğer eldiveni takmam. Hatta 4 oldu arkadaşlar. Şöyle şu eldiveni takarsam herhalde oldukça iyi bir şekilde düşürecektir diye inanıyorum. Ben bu şekilde bırakacağım bakalım sabaha kadar ne kadar kart eventi kasacak. Ne kadar okey kartı kasacak hep beraber göreceğiz. Beyler birazcık bir denedim de yani pek de avantajlı bir şey değil. Yani bilgisayarı açık bırakmaya değmez. Yarın olsun bakalım bir. Farklı bir alternatif arayacağım. Şamanlı olması. Yani keşke ninja kasmış olsaydık şu anda. Ninja çok daha rahat keserdi slotları, okçu ninja. Biz gittik şaman kastık zordaki hesaplarımızı. Ben diğer karakterleri falan deneyeceğim yarın. Şimdilik burada pek fazla verim alamadık. Haberiniz olsun. Devler Diyarı en azından benim için çok uygun olmadı okey kart kasmaya. Evet dostlar, şöyle bir sabah nemerimizi döndük. Arkadaşlar dün gece de ben şeyin fiyatını gördüm. Titan dioksitin fiyatını gördüm. Bundan sonra dedim ki bu sandıklar açılır. Yani satmaktan daha karlı. Eğer şu 8'liden bir tane çıkartırsak her türlü iki katı kar yapacağız abi. O yüzden bir açmaya başlayalım şöyle. Umarım hemen tık tek de yakalarız da iki tane falan çıkartırız. Beceri kitabı attı. Şimşek pençesi. Dandik dündik siyah çelik var. Bilmem ne var. Semih Durol. Şöyle biraz ilerleyeyim. Kıymetli apolet. Gece gölgesi zırhı. Oğlum var ama çıkmıyor. Sanki zorlaştırmışlar mı? Ne yapmışlar ya? Ustanın karizması var. Diken pençe. En azından bir tane verirsen boşa yapmamış olalım. Vallahi vermiyor. Abi millet bundan çatır çutur çıkartıyor. Biz bayağı şanssızız galiba. Mutluluk yelpazesi var. En azından bir tane versen çok güzel olurdu. King kılıcı. Yeterli yerimiz yokmuş. Şöyle bunları bir yere atalım. 26 ortalama diken pençeler falan. Şöyle bir açalım bakalım. Sonuncuyu da açıyoruz abi. Ve maalesef yine elimizde patladı sandıklarımız. Sağlık olsun. Ama çıksaydı abi direkt kafadan tık 4 won para alacaktık. Bence yine mantıksız değil. Birazcık şanssızlık sadece. Diğer nemeri sandıklarını da açabiliriz.